Yetişmez derler taşta çiçek. Varsa eğer umut, yapılırsa mücadele, gerekli tabii özgüven ve inat. Varsa direnç, çiçek de deler taşı. Taşların arasından bulur ışığı. Yeter ki istesin, inadına hem açar hem de güzel kokular saçar. Yitirmediyse umudu, özgüveni, varsa mücadelesi, varsa direnci, taşta da açar çiçek. Yine de bulur ışığı, hem de taşı delerek, delerek.